Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerinizde daha ciddi ve enerjik yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İletişim kurma yeteneğiniz de bir hayli fazla. Genel olarak istediklerinize ve arzu ettiklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzluklar üzerinde daha etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz için sınırları da lehinize çevirme şansınız bir hayli fazla. Davranışlarınız konusunda daha temkinli olmaya devam edin. Çeşitli aksiliklerle karşı karşıya kalabileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında karşılaşacağın bu zorluklar süren projelerini aksatabilir. Sana tavsiyem, önceliği elindeki işlere vererek sorumluluklarını yerine getirmen olacaktır. Öte yandan gün içerisinde yeni alanlara atılmak isteyebilirsin fakat aksiliklerle dolu bir günde yeni bir projeye atılmamanı öneririm. Doğru zamanı bekleyerek ileride daha da başarılı olma ihtimalin yüksek. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha enerjik yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Tersliklerin ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeniz gerekmekte. Kontrolü elinizde bulundurmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımları atmakta da zorluk yaşanmayacak. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Adım adım ilerlemeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yakından ilgilendiğiniz konularda daha hızlı ve çevik davranacaksınız. Dikkat etmeniz gereken noktalar da var. Kararsızlıkları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırabilecek olmanız da önemli. Yaşamsal konularda kendinizi gergin hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Kendini fazlasıyla gergin hissedebileceğin bir güne giriş yapıyorsun. Bu nedenle gireceğin ikili iletişimlere dikkat etmeni öneririm. Özellikle iş yerinde çıkabilecek anlaşmazlıklarda beraber çalıştığın insanlara karşı çok da sert olmamaya özen göstermelisin. Aksi takdirde iş yerinde oluşabilecek bir gerginlik herkesin modunu düşürecektir. Öte yandan günün sonlarına doğru sevdiğin arkadaşlarınla birlikte gerçekleştireceğin aktiviteler biraz rahatlamanda sana yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. Duygularınızı kontrol altına almalı ve sorun yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız.
İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, genel olarak daha kontrollü davranıyorsunuz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Gelişmeleri lehinize çevirme şansınız varsa, bundan da doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Karmaşadan uzak durabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında ufak tefek sorunlarla karşılaşmayacaksınız. Pozitif etkiler alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı da yaşanmayacak. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlar da gündeme gelebilir. Son derece sosyal olacağın bir gün seni bekliyor. Bunun uzun süredir ihtiyacın olan şey olduğunu hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla geçirdiğin vakti en iyi şekilde değerlendirmen olacaktır. Geçmişten gelen düşüncelerinin gününü mahvetmesine izin vermemelisin. Öte yandan son zamanlarda iş yerinde üzerine fazla gelindiğini fark etmiş olabilirsin. Üstlerinle net bir şekilde kuracağın bir iletişim, bu durumun önüne geçmede etkili olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha anlayışlı olmaya çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmanın yollarını aramanız gerekiyor. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha rahat hareket edecek ve çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Etkin yaklaşımlarınız konusunda ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Olumsuzlukları ortadan kaldırabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Bugün, maddi durumunuzu zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Genel olarak biraz daha sabırlı olmanız gereken bir gün. Sınırları zorlamadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sözel iletişim gücünüzden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Her koşulda kendinizi doğru ifade etmeye çalışmalı ve sakinliğinizi bozmamalısınız. Karamsarlık yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Sorumluluklarının tek tek üstesinden geleceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle aile ilişkilerinden doğan görevlerini yerine getirmek, ailendeki insanların güvenini kazanmanda oldukça yardımcı olacaktır.
Fakat sana tavsiyem, kendine de vakit ayırmaya özen göstermen olacaktır. Aksi takdirde içerisinde bulunduğun durumdan bir anda aşırı bunalman mümkün. Ayrıca çevrendeki insanlardan da yardım istemekten çekinmemen gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak biraz karmaşık hissedebilirsiniz. Sonuçlar açısından beklemede kalmanız daha iyi olabilir. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha iyi hissedeceksiniz. Şu an gözünüze farklı görünen her ne varsa, ona alışkanlık gösterecek olmanız da önemli. Karmaşıklıktan uzak durmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, maddi anlamda yeni beklentiler içerisine gireceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam ettiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Etkin adımlar atmaya devam etmeniz gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizle olan iletişiminizden dilediğiniz gibi yarar sağlayacaksınız. İfade gücünüz de bir hayli yüksek. İstenmeyen ne kadar sorun ya da sıkıntı varsa çözüme kavuşturmayı başaracak olmanız da önemli. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı öncelik haline getirmeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Otoriter tavrını sık sık ön plana çıkaracağın bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında sahip olduğun pozisyonun gerektirdiği bu tavır, zaman zaman çevrendeki insanları üzse de doğru olanı yaptığından emin olabilirsin. Fakat sana tavsiyem, iş arkadaşlarının gönlünü almayı da ihmal etmemen olacaktır. Aksi takdirde sevdiğin ilişkilerini riske atman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa, onu çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Bilinçli adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yollarını aramanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Yüksek tempo içerisindesiniz ve buna da ayak uydurmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük rutinlerinizle ilgili konularda beklenmedik yeni adımlar atabilirsiniz. Alacak olduğunuz haberlerle ilgili de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Koşullar üzerinde etkinlik göstermek isterken zaman zaman zorlanabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlara da gereğinden fazla üzerinize baskı kurmasına müsaade etmeyeceksiniz.
Hata yapmamanız gereken bir sürece giriyorsunuz. İş hayatının yüksek tempoda ilerleyeceği bir gün seni bekliyor. Hem geçmişten gelen sorumlulukların, hem de güncel projeler nedeniyle kendini oldukça sıkışmış hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, çevrendeki insanlardan destek alman olacaktır. Bu sayede gerçekleştireceğiniz başarılı bir grup çalışmasıyla tüm işlerinin üstesinden gelebilirsin. Öte yandan yine bugün bir takım ortaklıklar da gündeme gelebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Abartılı yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece istediklerinize ulaşmanız çok da zor olmayacak. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. İstediklerinize ulaşma arzunuz yüksek olsa da bundan doğru anlamda yararlanamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Abartıdan kaçınmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmediğiniz, her şeyi daha net değerlendirme şansınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gündesiniz. Aile içi ilişkilerde bir takım sorunlar yaşanabilecek bir gün seni bekliyor. Özellikle sevdiğin insanlar arasında çıkabilecek tartışmalarda kendini taraf tutuyor gibi hissedebilirsin. Sana tavsiyem, bu tartışmaların içine girmemen olacaktır. Bunun yerine arabulucu bir rol üstlenip sorunları çözüme götürmede aktif rol oynayabilirsin. Bu sayede çevrendeki insanlarla da ilişkilerini korumuş olacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle daha net diyalog kurmaya çalışmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da olabildiğince uzak durmanız gerekmekte. Genel olarak istediklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız. Sorunların geride kalabileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün etkin yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Mesleki olarak var olan ne kadar sorun varsa çözümleme şansınız var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha kontrollü olmanız gerekiyor. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konulara karşı olan bakış açınızın sürekli olarak değişim gösterme ihtimali var. Kontrolünüz dışında gelişen olaylara olan bakış açınızı da biraz olsun değiştirmeniz gerekmekte. Koşullar size uygunluk göstermeye başladığı sürece kendinizi daha da rahatlamış hissedeceksiniz. İletişimden yana yaşanabilecek her türlü sıkıntıyı da ortadan kaldırmanız gerekmekte. İş yerinde yoğun bir gün seni bekliyor. Bu durum uzun süredir aklını kurcalayan meselelerden uzaklaşmak için bir fırsat olabilir. Kendini hali hazırda sürmekte olan projelere odaklaman, sorunlarını ve düşüncelerini unutmanda sana oldukça yardımcı olacaktır. Fakat yine de sorunlarını tam anlamıyla da görmezden gelmemelisin. Kendini hazır hissettiğinde sorunlarına yönelip çözüm yollarını bulabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Duygularınıza zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Hislerinize verecek olduğunuz önemi karşınızdaki kişiye de net olarak belli etmeniz gerekmekte. Kontrollü olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha kontrollü ilerlemeye çalışın. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda kendinize mutlaka güvenmeniz gerekmekte. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da son bulmasını sağlamalısınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Duygularınızı ve düşüncelerinizi dile getirme konusunda daha kontrollü olmalısınız. Enerjiniz yüksek ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Olumsuzluklar üzerinde biraz daha zaman geçirmeli ve dersler çıkartmalısınız. Aşk hayatının hareketleneceği bir güne giriş yapıyorsun. Özellikle uzun süredir çevrende olan insanların sana karşı olan ilgisinin arttığını fark edebilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, ön yargılı olmaman olacaktır. Aksi takdirde seni mutlu edecek fırsatları ayağının kenarıyla tepmiş olabilirsin. Öte yandan karşı tarafa karşı hislerini anlamak adına yakın arkadaşlarının fikirlerine de kulak vermeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İletişimden kaynaklı sıkıntılar tamamen geride kalmaya başlayacak. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve kontrollü olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün neler yapacağınızın farkına varmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece rahat nefes alacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları bu anlamda daha net değerlendirme altına almalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel bağlantılarınızdan dilediğiniz gibi yarar sağlayacaksınız. İfadeler konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Dayanma gücünüz bir hayli yüksek. Sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Yüksek tempolu bir güne kendini hazırlasan iyi olur. Hem iş yaşamında hem de özel yaşamında fazlaca sorumluluk üstlenmiş olabilirsin. Fakat yapacağın doğru bir plan ile tüm sorumluluklarını yerine getirmen mümkün. Öte yandan günün sonlarına doğru aile bireyleriyle birlikte düzenleyeceğiniz bir aktivite bağlarınızı güçlendirmenizde oldukça yardımcı olacaktır. Anın tadını çıkarmaya bak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyi dilediğiniz gibi kontrol altına alabileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, davranışlarınız konusunda daha temkinli olmalısınız. Sınırlar sizi zorlayacak olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, finansal konularında aktif bir gün sizi beklemekte. Bağlantılar konusunda sorun ya da sıkıntı yaşamayacak olmanız da önemli. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Odaklanmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı tartışarak çözmek isteyebilirsiniz. Kişisel kaygılarınızı tamamen geride bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece kendinizi her açıdan daha iyi hissedebilecek olmanız da önemli. İçinizden geldiği gibi hareket ederken ufak tefek pürüzleri de gözünüzde çok fazla büyütmemeniz gerekiyor. Sonunda kendine istediğin kadar vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Yoğun geçen son sürecin ardından böyle bir zamana sahip olman, kafanı toparlamanda sana oldukça yardımcı olacaktır. İster sevdiğin arkadaşlarınla keyifli aktiviteler planla, istersen üzerine eğilmek istediğin hobilerine vakit ayır. Fakat sana tavsiyem, kendine ayırdığın bugün de sorumluluklarından ve geçmişten gelen üzücü düşüncelerinden uzak durman olacaktır. Hiçbir şeyin keyfini kaçırmasına izin vermemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Davranışlarınız konusunda biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Yüzeysel düşüncelerinizi bir kenara bırakmalı ve elinizden geleni yapmalısınız.
Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanızın daha doğru olabileceğini de unutmayın. Bugün, maddi anlamda daha bilinçli olmalısınız. Harcamalar konusunda yeni ve beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece istediklerinize ulaşmanız da zor olmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iyimserliğinizi fazlasıyla ön planda tutmak isteyeceksiniz. Enerjinizdeki düşüş, beklenmedik sorunlarla karşılaşmanıza neden olsa da üstesinden gelebilecek ya da çok kafanıza takmayacaksınız. Düşündüklerinizi tam olarak gerçekleştirme şansınız da var. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Arkadaşlık ilişkilerinin fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen sorunlar gündemde olabilir. Bu gibi durumlarda çıkabilecek anlaşmazlıklarda orta yolcu bir tavır sergilemeni öneririm. Bu sayede ilişkilerini yıpratmadan karşılaştığın sorunların üstesinden gelebilirsin. Öte yandan iş yerinde üstlendiğin sorumluluklar kendini baskı altında hissetmene neden olabilir. Bu gibi durumlarda kendine ufak molalar yaratıp sakinleşmeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı net olarak ifade etmekten kaçınmayacaksınız. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Zorlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten de kaçınmanız gerekiyor. Huzursuzluk yaşanmayacak bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odak noktanızı kontrol altına almakta zorlanmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Odak noktanızı biraz olsun değiştirmeniz gerekebilir. Bugün, finansal durumunuz ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmekten de kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.